Yavaş. Tamam, devam et sen.
Hızlanayım biraz daha.
Biraz daha hızlan. Yavaş yavaş. Ha. Burası Batakbaşı olarak geçiyor değil mi? Tamam.
Asma altı.
Asma altı, tamam. Batakbaşı Asma altı.
Sesini de göndereceğim mi şimdi oraya?
Gidiyor sesin şimdi şu an.
He.
Videonun sonunda konuşuruz.
Burası çeşmenin olduğu yol.
Tamam.
Ve Derinen'de giderken orada da büyük bir tane yar var. O yerden de alet geçirmek çok zor.
Tamam.
Traktöre geçirmek. Özellikle derin, yani oraya da şey konması lazım. Siyah boru konması lazım. Buralarda arabanın altı vuruyor zaten. Alçak arabaları gene taksilerin zaten iyice altı vuruyor. 4-5 seneden beri buraya bıçak çekilmiyor.
Muhtar da görevini yapmadı.
Nedense bilmiyorum yani.
Söylemenize rağmen muhtar da görevini yapmadı.
Nedense bilmiyorum. Defalarca kendisine söyledik yani. Ömer dayım da söyledi, Almanyalı.
Sen de söyledin.
Ben de söyledim.
Daha başka vatandaşlar da söyledi.
Vatandaşlar da söyledi. İnşallah en kısa zamanda bir vatandaş olarak bu yolların yapılmasını istiyoruz.
Mağdur olan vatandaşların da sesiyiz şu an. Onun için söylüyoruz.
Aynen.
Yağmur yağdı mı burada zaten hiç geçilmiyor.
Ot oluyor zaten şeyde. Yolun ortasında ot oluyor. Bu otlar egzozdan yangın çıkarma ihtimali çok büyük.
Çok yüksek.
Yani bu yolları böyle bırakıldığı sürece yangın çıkabilir.
O zaman daha fazla vatandaş mağdur olur yani. Yangın çıktı.
Evet, aynen. Ana ne oldu? Gene vurdu. Nereye vuruyor böyle be Eren?
Hiç bilmiyorum baba.
Ha? Arabanın frenleri mi vuruyor yoksa? Ha? En sonunda.
Bu yollarda üç tekerlekli kamyoneti bile deviriyorduk değil mi? Kaza yapıyorduk geçen burada zaten.
Aynen. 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 <clears throat> Yağmur yağdığı zaman göl oluyor. Arabayla gitmesi tarlaya mümkün değil. Hep traktörle işimiz olmuyor ki. Arabayla da gittiğimiz oluyor. Motosikletle de gittiğimiz oluyor.
Baksana ileri Allah aşkına bak ya.
Burası gene hep çamur. Kışın.
Çok bozuk burası.
O hep. Dur bakalım inşallah bu.
Bu ilerisi.
Şurası daha bozuk. Tarladan geçiyorduk burada. Tarla sahibi de derin bir tane çukur atıyor. Tarlaya da giremiyoruz. Mecburen bu suyun içinden geçmek zorunda kalıyoruz. Şu çeşmenin başı zaten bir rezalet. Burayı da defalarca uyarmamıza lazım rağmen hiç bugüne kadar hiçbir şey yapılmadı. Eren.
Baksana.
Eren araba frenleme yapıyor galiba. İnşallah. Ne oluyor böyle bu oğlum bu arabaya? Allah frenleme. He?
Bilmiyorum. Bozuk yoldan dolayı yapmış olabilir ya.
Bilmiyorum oğlum. Balatalarım düştü acaba.
Bu Demirköy'e giderken otobana çıktığımız yolda normalde bu gittiğimiz yol ana yol gözüküyor. Ama aslında otoban ana yol. Burada da ana yol işareti var bu yolda. Bu yolda sürekli kaza oluyor. Normalde geçiş üstünlüğü otobandan gelen araçlarda ama burada tabelada burada gözüküyor. Bu yol gözüküyor. Bu şekilde de çok büyük kazalar oluyor burada. O kadar vatandaşımız vefat etti, hayvanlar öldü.
Hayvanlar ölüyor. Hayvanlar ölüyor.
Yani bu yola da bir otoban yoluna burasında aynı yol güzergahında Hannenci'ye giderken o yolun da acilen yapılmasını talep ediyoruz. Bir şekilde buradan görüyorsunuz, buradan tırlar geliyor. O büyük araçlar. Burada o kadar kaza oldu ki hiçbir sayısını unuttuk yani. O kadar insan vefat etti. Bilgilerinize arz ederiz. Gereğini yapılmasını acilen istiyoruz.